Gümüşhane'de tarihsel bir başarı. Kızılderililerin asırlardır şifa meyvesi olarak kullandığı aronya, Kürtün ilçesinde çiftçilerin yüzlerini güldürüyor. Sadece 400 metrekareden 150 kilogramla başlayan bu hikaye, bugün 700-800 kilogram verimi hedefleyen büyük bir başarıya dönüştü. Süper meyve olarak adlandırılan aronya, dünyanın en yüksek antioksidan değerine sahip meyvelerinden birisi. Kalp, kanser, şeker hastalıklarına karşı doğal kalkan görevi görüyor.
3 sene önce DOKAP kapsamında %70 hibeli, %30'u çiftçi destekli olarak deneme amaçlı bu aronya fidanını aldık buraya ve diktik. Bilgi ve alaka olarak biraz daha fazla ilgilendim diyebilirim. Yani benim biraz daha bu işlere düşkünlüğüm var. Ama aronya meyvesi bu sene 3. senesi. Geçen sene 400 metrekare bir yerden 150 kilogram kadar bir aronya meyvesi aldım. Bu sene ise 400 metrekare bir yerden 700-800 kilogram civarında bir aronya beklentim var. Aronya meyvesi antioksidan değeri yüksek, kolesterol, işte kalp, kanser bunlara hepsi iyi geldiği söyleniyor. Ama aronya meyvesini kullanacak olan arkadaşlara tavsiyemiz, yani doktorlara birebir sorduğumuzda bize söylenenler, kan sulandırıcı ilaç kullanan arkadaşların daha dikkatli kullanması ya da bunu kullanırken doktoruna sorması gerektiğini bize söylediler.
Ve şimdi Karadeniz bölgesinin en kaliteli aronya üretimi Kürtün'de gerçekleşiyor.
DOKAP üzerinden yapılan bir proje. Yaklaşık %70'i devlet katkılı, %30'u çiftçi katkılı olan bir projeydi. Biz bu projeleri ilk yaklaşık 4 sene önce Ziraat Odası gerek orman gerek ilçe tarım olarak araştırma yaparak bir başlangıç yaptık. Çünkü bölgedeki arazi varlıkları çok kısıtlı. Çok kısıtlı olduğu için de kısa ve küçük mesafedeki yerlerde daha çok ürün alıp nasıl daha pahalı ürünler satabiliriz şeklinde bir düşünceyle yola çıktık. Ve arkasından aronya, yaban mersini, çilek gibi ürünlere karar verdik. Ve sizlerin de görmüş olduğunuz gibi gayet uyum sağladı. Meyve olarak da şöyle süper meyve olarak geçiyor zaten ve dünyadaki antioksidan değeri yani oraç değeri en yüksek olan meyve. Özellikle kanser hastalığı, mide rahatsızlıkları, şeker, tansiyon gibi hastalıklara birebir çözüm. Zaten soğuktan etkilenmeyen bir meyve. Bizim de buralarda özellikle bu köylerde kar yağışı çok fazla olduğu için ve don olayı çok fazla olduğu için bu noktada aronya dondan etkilenmiyor. Diğer bir artısı ise aronyanın içerisinde yine fasulyeyi, çileği yetiştirebiliyoruz. Aslında çift ürün veya üçlü ürün yetiştirebiliyoruz. Bu yönden de bize artısı var. Ve verim olarak da şu an Karadeniz bölgesinde en iyi verime burada ulaştık diyebiliriz. Kalite yönünden de keza aynı şekilde.
80 dönümlük alanda 70'in üzerinde üretici bu mucizevi meyveyle ekonomik geleceğini inşa ediyor. Aronya ile Gümüşhane sağlık ve refah sembolü haline geldi.